Herkese merhaba. Diğerlerini tanımak ve anlamak eğitiminin bu tanıtım videosuna hoş geldiniz. Ben Edip Uras. Hep ekipler içinde çalışıyoruz. İnsanlarla birlikteyiz. Müşterilerimizle birlikteyiz. Ve odağımız her zaman hedeflerimizde. Ama bu hedeflerimize ulaşmak için gerek kurum kültürü içinde, gerek bireysel olarak diğerleriyle muhatabız. Diğerleriyle bir aradayız. Diğerleriyle iletişim halindeyiz. İletişim şekillerimiz özellikle pandemiden sonra çok değişti. Toplantılarımız online olarak yapılıyor. Ve bazen görüntü görüyoruz, bazen onu bile görmüyoruz. Dolayısıyla iletişim şeklimiz de bir şekilde değişti. Diğerlerini tanımak ve anlamak eğitimi aslında tam da bu yeni dönemde farklı, çeşitli ve biricik birçok insanın davranışlarını, düşüncelerini, duygularını yorumlamaya ve kendi davranışlarımızı ve duygularımızı ona göre organize etmeye yarayacak. Ve her eğitimde olduğu gibi önce kendimizden başlayacağız. İletişim eğilimleri envanterimizle bilimsel olarak kendimizi tanıyacağız. Kendi özelliklerimizi, kendi iletişim eğilimlerimizi. Nasıl iletişim kuruyoruz? Mesajımızı karşıya nasıl veriyoruz? Odağımız o mesajın içinde daha çok nerede oluyor? Bunu fark etmek, bunu grubun içinde paylaşmak ve o eğilimimizin güçlü ve bizi daha iyi kılan yönleriyle gelişmeye açık ve yanlış anlaşılabilecek yönlerini hep beraber fark ediyoruz. Eğitimimizin ilk bölümü aslında kendini anlamaya ve tanımaya odaklı. Çünkü başka birisini anlamak için, başka birisiyle empati yapabilmek için önce kendimizi tanımak zorundayız. Daha sonra aslında grubun içinde başlayan uygulamalarla, oyunlarla ve gerçek zamanlı vaka çalışmalarıyla diğerlerinin nasıl davrandığını, diğerlerinin o davranışları neden yaptığını fark etmeye çalışıyoruz. Bu müşteri grupları olabilir. Bu ekip arkadaşlarımız olabilir. Bu iç ve dış paydaşlarımız olabilir. Ve tabii bu andan itibaren o tanıdığımız, daha iyi anlamaya çalıştığımız diğerlerini aslında diğerleri gibi değil de bizden bir parça olarak görmeye başlıyoruz.
Dinlemeyle, etkin soru sormayla, aynı zamanda ikna yöntemleriyle, ikna stratejileriyle, detaylara olan önemle harmanlayarak bir bütünsellik içinde kendi iletişim politikamızı, kendi iletişim eğilimimizi zenginleştiriyoruz. Diğerlerini tanımak ve anlamak eğitimi aslında sadece kurum içinde değil, kurumun dışında da, özel hayatlarımızda da hepimizin ihtiyacı olan yetkinlikleri bize sağlayacak. Ve en önemlisi kendi güçlü yanlarımızı daha güçlendirirken gelişime açık yanlarımızın da farkında olmaya ve onları daha da iyi hale getirmeye çalışacağız. Diğerlerini tanımak ve anlamak aslında bazen anlam veremediğimiz davranışları, anlam veremediğimiz karşıdan gelen duyguları daha iyi algılamamızı sağlayacak. Yani başka bir deyişle duygusal çevikliğimizi zenginleştirecek. Ve verdiğimiz reaksiyonları, tepkileri yanıtlara, bilinçli cevaplara dönüştürecek. Eğitimimizin sonunda hepimizin hap çözümlerle ve bir yol haritasıyla ayrılacağı bir eğitim olacak. Diğerlerini tanımak ve anlamak eğitiminde görüşmek üzere.